Herkese merhaba. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi. İstanbul'da şartlar hafiflese de kovid on dokuz karantinası hala devam ediyor. Bu kaydı yine evimden ve yine bir sokağa çıkma yasağı gününden <laughs> yapıyorum. Klinik Haller Podcast kanalının yeni kaydına hoş geldiniz. Bu ve bundan sonraki bölümde Stephen Covey'in bin dokuz yüz seksen dokuz yılında yayınladığı ve bugüne kadar yirmi beş milyondan fazla satan, alanında yazılmış tüm zamanların en iyi on kitabından biri olarak kabul edilen Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı kitabını biraz da biz doktorların gözünden konuşacağız. Çokça kitaptan alıntı, biraz da kişisel yorum aktaracağım. yedi alışkanlık, başarının yeni adımı, on maddede gençleşme gibi tabirler, insanlar tarafından sevilen, rağbet gören, ilgi çekici ve cazip bulunan, merak edilen söylemler. Bu yüzden de özellikle yazılı ve dijital basının tercih ettiği kalıplar haline geliyor ve karşımıza çıkıyor günümüzde. Covey aslında, e, yüzyıllardır birçok bilim dalı tarafından konuşulan, bilinen başlıkları, bilinen olguları bir araya toplamış ve gündelik hayatımıza, çalışma hayatımıza uyarlamış. Kitabın alameti farikası biraz burada. Bir başka deyişle, e, çok bilinen ya da hep söylenmiş kavramları bir araya getirip kullanıcı dostu hale getirmiş. Kitabın giriş bölümünde alışkanlıklara geçmeden, e, çok önemli bir kavramdan, paradigmadan söz ediyor. Paradigma çok basit anlatımıyla bakış açısı demek. Dünyayı üzerinden gördüğümüz, dünyaya baktığımız mercek demek. Böyle olunca paradigma değişimi de sahip olduğumuz en önemli güçtür demek yanlış olmaz. Bilimsel alanlardaki en önemli değişim gelenekler ve eski paradigmalardan kurtularak olur. Aylarca, haftalarca uğraşıp davranış ve tutumlarımızı değiştirmek yerine ya da bununla beraber ki, e, bu da ne kadar gerçekçi ve sürdürülebilir tartışılır. Her şeyi farklı bir şekilde gördüğümüzde bambaşka bir etki yaratırız. Amerikalı filozof Thoreau'nun dediği gibi, kötülüğün yapraklarını kesen her bin kişiye karşılık ancak bir kişi köküne saldırır.
Yani biz de yaşantımızda çok önemli değişiklikler yapmak istiyorsak, o zaman tutum ve davranışlarımızın yapraklarını kesmekten vazgeçerek kökleri üzerine, yani tutum ve davranışlarımızın kaynağı olan paradigmalar üzerine çalışmalıyız. Geç kalan hastalara sinirlenmeyeceğim, tepki vermeyeceğim demek yerine, çünkü bu sadece duygularımızı bastırmaya çalışmak ve her zaman mümkün olmayabilir, bakış açımızı değiştirmeye çalışabiliriz. Bunun neden bizi sinirlendiğini irdeleyip sadece insani bir durum gibi değil de mesela kendimize yapılmış bir saygısızlık olarak algıladığımızı fark edebiliriz. Konuya buradan bakıp çözüp değiştirmeye çalışmak ancak bir paradigma değişimiyle olabilir. Ya da sürekli elemanlarımıza şunu neden yapmadın, bunu niye atladın deyip sürekli bir kısır döngüye saplanırken ve ilişkimiz kötüye giderken bir yandan da neden böyle diye düşünmek, bilgilerinde, tecrübelerinde, onlara verilen donelerde veya sistemde mi bir açık var diye araştırmak değişime daha fazla yardımcı olmaz mı? Evet, alışkanlıklara geçmeden önce son olarak paradigma değişiminin anlamını vurgulamak için Albert Einstein'ın bir sözünü paylaşmak isterim. Karşılaştığımız önemli sorunlar onları yarattığımız sırada sahip olduğumuz düşünce düzeyiyle çözülemez. Evet, gelelim konumuzun esas başlığına. Etkili insanların yedi alışkanlığı. Birincisi, proaktif ol. Bu çok duyduğumuz, özellikle iş dünyasında, plaza dünyasında çok e, kullanılan bir terim. Ama ne demek? Proaktif insanlar için şöyle diyor Ekşi Sözlük'te bir yazar. Proaktif insan olsa da yesek diyen değil, kalkıp, yapıp, pişirip yiyendir. İnisiyatif alan, kendi sorumluluğunu taşıyabilen anlamına da gelir. Proaktif davranışın tersi ise reaktif davranış. Reaktif insanlar sıklıkla fiziksel çevrelerinin etkisi altında kalırlar. Hava iyi ise onlar da kendilerini iyi hissederler. Hava iyi değilse bu durum tutumlarına ve çalışmalarına yansır. Proaktif insanlar ise kendi hava koşullarını yanlarında taşıyabilirler. İster güneş açsın, ister yağmur yağsın, onlar için fark etmez. Kendilerine belirledikleri değerlere göre hareket eder ve hedefleri kaliteli bir iş çıkarmaksa eğer, bunun havanın uygun olup olmamasıyla hiçbir ilgisi yoktur.
Aynı zamanda reaktif insanlar sosyal çevrelerinden, sosyal havadan da, içinde yaşadığımız hayat şartlarından da çok etkilenirler. Mesela hep dilimizdedir. Onun annesi de kadın doğumcuydu. Tabii ki klinik açacak. Babası estetik cerrah. Hayata bir sıfır önde başladı. Ben çok yoğunum, hasta fotoğrafları çekemiyorum. Bize çok iş yüklüyorlar, fazladan iki satır okuyamıyorum. Onun X kolejden çok çevresi var. Ya da ekonomik kriz var, hastalar azaldı, ne yapalım kader. Salgın oldu, Covid başladı, İnsanlar hastanelerden kaçıyor, hastamız az. Bizim fiyatlarımız çok yüksek, hasta kabul etmiyor. Ya da bizim hastalarımız böyle. Kendimize dönüp benim huyum bu, yaratılışım bu, ben böyleyim gibi teslimiyetçi yaklaşımlar kulağa tanıdık geliyor değil mi? Tüm bunlar Stephen Covey'e göre ayağımıza bağladığımız prangalar. Proaktif yaklaşım şunu öneriyor. Yüzde yüzü değiştiremeyebilirsin ama elinde olan yüzde ona odaklan. Hep yapamadıklarını, eksik kalanları düşünüp kendinle kavga etme. Başardıklarını da hesap et. Şunu da yapamıyorum, bunu da yapamadım, bu da olmadı demek yerine bu şartlarda bile şunu şunu başardım. Bu konularda şu kadar ileri ilerleme kaydettim demek çok daha motive edici değil mi? Şartların yüzde yüz hazır ve bizim istediğimiz gibi olmasını beklemek ve harekete geçmeyi sürekli ertelemek bizi başarısız ama daha önemlisi mutsuz kılıyor. Ekonomik kriz var, tamam. Peki işlerimizi artırmak için ne yapmalıyız? Hastanemiz pahalı ya da ucuz ki bu da çok göreceli bir kavram. Gelirimizden şikayet etmek yerine o zaman bu şartlarda daha iyisini nasıl yapabiliriz? Ona bakmak gerekir galiba. Hastanı, patronunu, çalıştığımız yerin fiyat politikasını vesaire, bu liste çok uzatılabilir, değiştiremeyiz. Ama onlara karşı davranış ve hislerimizi kontrol edip değiştirebiliriz. Değiştiremeyeceğimiz bu şartlara göre bu şartlar içinde ne yapabiliriz diye düşünmek, nasıl bir fark yaratırız diye düşünmek önemli. Hayatta etki alanımız, yani değiştirebileceğimiz, kendi kontrolümüzde olan şeyler, iki nokta üst üste, davranışlarımız, düşünce şeklimiz, söylediklerimiz, yediklerimiz, nerede çalıştığımız, arkadaşlarımız.
Bir de ilgi alanımız var. Etki alanımız değiştirebiliyoruz. İlgi alanımız değiştiremediğimiz şeyler. Peki bunlar neler? İki nokta üst üste. Ekonomik kriz, başka insanların davranışları, hasta portföyümüz vesaire, liste uzun. Hangisine odaklanıp gücümüzü ve enerjimizi hangi tarafa kanalize edeceğimiz, o alanın gücünü ve hayatımızdaki kapladığı yerin büyüklüğünü de belirler. Reaktif davranış modelinde etki alanımız hep kısır kalmaya mahkumdur. Ancak bir insan içtenlikle ve dürüst bir biçimde bugün böyle olmamın nedeni dün yaptığım seçimlerdir demedikçe başka yol seçiyorum da diyemez. Bize zarar veren başımıza gelenler değil, onlara gösterdiğimiz tepkilerdir. Kuşkusuz bazı şeyler bize fiziksel ya da ekonomik açıdan zarar verip kederlenmemize yol açar. Ancak karakterimizin, temel kimliğimizin zarar görmesine aslında hiç de gerek yok. Bu çok üstünde düşünülüp her zaman hatırlamamız gereken bir kalıp olabilir kitaptan. Evet, birinci alışkanlık proaktif ol. Gelelim ikinci alışkanlığa. Sonunu düşünerek işe başla. Aslında hep tersi söylenir, değil mi? Sonunu düşünmeyen kahraman olamaz. Çelikten korksak trene binmezdik vesaire. Burada mesele kahraman olup olmama değil. Günün sonunda kahraman olduğumuzda ne hissedeceğiz? Onu önceden hesap etmek. Şöyle diyor yazar. Biraz sinir bozucu bir sahne öneriyor açıkçası. Kendi cenazenizi hayal edin. Tanıdıklarınız, iş arkadaşlarınız, patronunuz, hastalarınız, tabii ki aileniz, arkadaşlarınız. Kimler ne söylerdi? Ne kadar iyi ya da kötü konuşurdu? Daha doğrusu siz onların neler söylemesini isterdiniz? Sonunu düşünmek derken şunu kastediyorum. Örneğin yeni açılan bir hastaneye yönetici olacaksınız ya da yeni bir klinik açacaksınız. Yeni bir üniversiteye başlayacaksınız. Okey, güzel. Hep hedefinizde çok prestijli hem de kazançlı. Ama bunun sonucunda ailenizle en az iki yıl çok az zaman geçireceksiniz. Veya hep istediğiniz akademik kariyer, bilimsel çalışma ortamından, bilim üretme tatmininden uzak kalacaksınız.
Peki hangisini tercih edersiniz? Hangisinden mutlu ya da daha az pişman olursunuz? Ya da hangi kararınızı modifiye etmek istersiniz? Gündelik hayatın telaşına, yaşamın hareketliliğine kapılıp başarı merdivenlerini çıkarken çaba üstüne çaba harcayıp merdiveni en sonunda yanlış duvara yasladığınızı fark ederseniz ne olacak? Ürkütücü değil mi? Sürekli hastamıza odaklanıyor, kendimizi ve ailemizi ihmal ediyor olabiliriz. Ya da tam tersi kariyerimizin önüne ailemizi koyuyor olabiliriz. Ama böyle yapmadığımızda da dünya dönüyor. Biz bu çok mecbur hissettiğimiz şeyi tersini yaptığımızda da dünya batmıyor. Koca bir tatil boyunca telefondan biraz uzak kalabilsek insanlık için çok büyük bir darbe değil. Çoğu zaman zafer dediğimiz şeylerin içi boş kazanımlar olduğunu fark etme riskimiz ve hayal kırıklığımız hep orada duruyor, hep orada var. Peki, e, bu hep konuştuğumuz etkili insan olma yolunda isteğimiz, hedefimiz, motivasyonumuz ne? Sonunu düşünmek için önce başlangıç noktasını belirlemeliyiz, hedef odak noktasını belirlemeliyiz, değil mi? Hayatımızın merkezine en ezber yoldan iş, iyi doktorluk, profluk, çok para, zevk ya da aile, eş, bu tür kavramlar koymak yeterli mi? Tüm bu kavramlar çünkü çok değişken. Bu tür hedefleri elde ettiğimizde ya da tam tersi onları yitirdiğimizde yıkılmış bir enkazın altında kalmış gibi olabiliriz. Tüm dünyayı eşimizin üzerine ya da açmayı istediğimiz büyük klinik üzerine kurduğumuzda bir noktada eşimiz kıymetli veya cazip gelmeyebilir. Ya da klinik açıp işleri rayına soktuğumuzda büsbütün hedefsiz ve dolayısıyla mutsuz hale gelebiliriz. Ama hedefimize ve hayatımızın merkezine ilkeler, doğru ilkeler, prensipler koyarsak her sabah kalktığımızda yeni bir motivasyon ve her akşam yattığımızda yeni bir tatmin yaşama şansımız var. Mesela mottomuz dürüst yaşamak ve başkalarının hayatlarında fark yaratmak olsa, tüm hayatımıza yetecek ve tümünü baştan aşağı güzelleştirecek ve hayatımızdaki işte o cenazemize gelen herkesi kapsayacak bir hedef olmaz mı? Gelelim üçüncü alışkanlığımıza. Önemli işlere öncelik ver.
Stephen Covey alışkanlıkları sıralarken ve kurgularken belli bir mantık akışı çalıştırmış. Önce paradigmamızı görelim, gözlemleyelim ve değiştirmeye hazır olalım. Sonra proaktif bir karakter kazanalım. İkinci alışkanlık ile hareket yönümüzü belirleyelim. Ve evet, şimdi motoru çalıştırıp hareket planımızı oluşturalım. Zaten bugün konuşacağımız ilk üç madde ya da alışkanlık, kişisel ya da özel zaferler parantezinde. Diğer dört alışkanlık ise ikinci bölümde konuşacağız. Genel zaferler üst başlığında toplanıyor. Şimdi gelin sizinle bir kağıt alalım. Bu kağıda bir X Y eğrisi çizelim. X ekseni acil olan ve olmayan olarak iki kutucuğa ayrılsın. Y ekseni de önemli ve önemsiz olarak ayrılsın. Böylece elimizde dört kutucuk var. Birinci kutu önemli ve acil işler. Randevulu hasta gelmiş, ağrı ile arayıp gelmek isteyen hasta, ekiple ayarlanmış bir toplantı, çağrıldığınız konsültasyon, yönetimle ilgili bir e, konuşulması gereken şey, acil adı üstünde. İkinci kutu acil olmayan ama önemli işler. Katılmak istediğimiz bir eğitim, mesleki olarak öğrenmek ve uyguladığı, uygulamak istediğimiz yeni bir teknik, yazmak istediğimiz makale, almak istediğimiz motor eğitmeni sertifikası vesaire. Bizim için önemli ama şu dakika için acil değil. Üçüncü kutu önemsiz ama acil işler. Tabii ki günümüzün de bunu tarif etmek çok kolay. Cep telefonumuza gelen bildirimler, anlık mesajlar, o bip bip tık tık, o kırmızı içinde alınmış bir, iki, üç, dört işaretleri. Önemsiz ofis konuşmaları. Bunlar aslında ay canım bir üç dakika baktım kapattım dediğimiz şeyler ama odağımızı ve enerjimizi çok sıklıkla böldüğümüz için bizde sandığımızdan daha fazla negatif etki yaratıyor. Gelelim dördüncü kutuya. Acil değil, acil olmayan ve önemli de olmayan işler. Ney mesela? Twitter, Instagram, bilgisayar oyunları, mesela kendi adıma bir itiraf, saçma sapan YouTube yemek <laughs> videoları. Dördüncü kutu, bu liste uzatılabilir. Yoğun geçen zamanda biraz kafamızı dağıtmak için, biraz insani kaçamak olması için kullandığımız araçlar aslında genel bir tabirle.
Hayatımızın yüzde doksanı birinci kutuda, yani önemli ve acil kutucukta geçiyor. Kalan yüzde onu ise dördüncü, yani önemsiz ve acil olmayan işler kutucuğunda geçiyor. Özellikle biz doktorların birinci kutudaki işleri ertelemesi, erteleyememesi büyük sorun. Her bir insan, her bir vaka kendi içinde biricik ve benzersiz. Sanki tek hastamız o kişiymiş gibi davranmamız gerekiyor ve bekleniyor. Ama zaten de doğrusu bu. Bir satın alma müdürü örneğin bugün fazla mesaiye kalıp yapması gereken işlerin çoğunu yapıp yarın işe gelmeyebilir. Ama biz yarın bakacağımız hastaların bugünküyle aynı olmadığının çok farkındayız. Elimize bir liste alıp her baktığımız hastanın yanına bir tık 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 işareti koyarak devam edemeyiz. O yüzden o hasta için çok önemli ve hayati olan o randevu, o tedaviyi başka bir zamana ya da başka bir kişiye delege etmemiz zor, hatta neredeyse imkansız. Zaten isteğimizle hiçbir zaman bu olmaz herhalde doktor olarak. Hal böyle olunca işte neden bütün bunları özellikle belirttim? Bizim için birinci kutu, acil ve önemli işler kutusu daha sert köşelere sahip. Biraz daha ağır basıyor. Ama bir yandan da şimdi dönüp bu konuştuklarımı bir kulak kabartınca çok reaktif bir yaklaşım <laughs> olduğunu fark ettim. Yani proaktif yaklaşım ne der? Şartlar ne kadar zor olursa ve imkansız olursa olsun bunları bahane etmeden ne yapacağına veya ne yapabileceğine bakmalıyız, değil mi? Değişimi ve tabii gelişimi yaratan ikinci kutu. Yani önemli ama acil olmayan işler. İşte biz diğer kutucuklardan buraya biraz zaman ayırmayı başarabilirsek esas faydayı elde etmiş oluyoruz. Aslında fayda değil tabii tek başına burada yaratmış olduğumuz, rutinin dışına çıkabilmiş, varsa istediğimiz bir değişim, orada kendimizi gerçekleştirebilme fırsatı bulmuş oluyoruz. Hele de dediğim gibi bir değişikliğe, bir farklılığa çok ihtiyacımız olduğunu kendi kendimize söylüyorsak. Yani kendimize alan yaratıp hep açmak istediğimiz o blogu yazabilmek, fotoğraf kursuna gidebilmek, yeni kullanılmaya başlanan robotik teknolojiyi öğrenebilmek, doçent olmak, yayın yapabilmek, kısaca disipline olmak.
Uzun vadede gelecek için yapmak istedikleriniz adına kendinize olan yatırımlarınız demek. Çünkü gündelik hayatın mecburiyetlerinden dolayı değil, kendimizi tanıyarak ne istiyorum, neden hoşlanıyorum diyerek gündeme aldığımız eylemler, işte zaten bu meşhur ikinci kutucuk. Birinci ve dördüncü kareler ise size dünyadan gelen uyarılar. Üstümüzde baskı oluşturuyorlar, bizi hemen harekete geçmeye zorluyorlar, bizi sıkıştırıyorlar. Ama Covey kitapta çok iddialı bir ifade kullanmış. İkinci kutu sığ işlere batmış olanlar için fazlasıyla iddialı amaçlar taşır. Fazlasıyla iddialı. <laughs> Başarının Ortak Paydası kitabının yazarı Albert Gray, yaşamı boyunca bütün başarılı insanların paylaştığı ortak paydayı aramış. Buna çalışkanlık, şans veya dirayet, insan ilişkileri vesaire diyebilirsiniz ama hiçbiri değil. Tabii bunlar önemli ve çok gerekli ama diğerlerinden üstün olan tek etken üçüncü alışkanlık şu anda konuştuğumuz, yani önemli işlere öncelik vermek olarak belirlemiş. Acil konular genelde gözle görülür şeyler. Tam karşımızda duruyor. Zaten onlar kendilerini bağıra bağıra gösteriyorlar. Bu aslında insanı çok meşgul eden, hatta daha tehlikelisi yalancı şekilde meşgul hissettirip akışa kaptıran, bizi çok da fuzuli şekilde oyalayan, hiç bitmeyecek şeyler. Çünkü hayat akıyor ve hep bekleyen cevaplar, hep bekleyen sorular, yeni sorunlar var. Hatta bunların çoğu hoş, kolay ve zevkle yapılacak şeyler. Çünkü hep bildiğimiz şeyler. Ama önemsiz olanları da olabiliyor arada. Bunu iyi ayırt etmek lazım. Önem sonuçlarla ilgili. Bir şey önemliyse görevinize, değerlerinize ve öncelik hedeflerinize katkıda bulunuyor olmalıdır. Sakın unutmayalım. Bir şey önemliyse görevinize, değerlerinize, öncelik hedeflerinize katkıda bulunur. Gray'in gözlemine göre başarılı insanların, başarısızların hoşlanmadığı şeyleri yapmak gibi bir alışkanlıkları var. Başkalarının hoşlanmadığı şeyleri yapmak gibi bir alışkanlık. Onlar da bu işlerden hoşlanmıyor olabilirler.
Ancak hedefe varma arzularının gücü hoşnutsuzluklarını yener, diyor yazar. Herkes dinlenirken çalışmaya devam etmek, kendine vakit ayırma tanımını değiştirmek, hep planlı olmak ve hep yeni kalmak için enerji ve para ayırmak, liste uzun. Bu zorlukları, yani başkalarının ya da bizim bile yapmaktan çok da hoşlanmadığımız şeyleri hedefimiz uğruna yapma iradesini gösterebilmek. Karşılığı paha biçilmez. Sadece bunlarda değil, ikinci kutuda kalabilmek için daha pratikte de aksiyonlar almamız lazım. Öncelikle hayır demeyi öğrenmek gerekiyor. Telefonda aman canım bir şuna bakıver diye akşam saati gelmiş bacaktaki morluğun fotoğrafına cevap yazmak. Tam da makaleniz için okuma yaparken bir konu hakkında şikayet etmek için aramış meslektaşınızla konuşmak mesela. Bunlara hayır diyebilmek gerek. Pratik önerilerin bir adım ötesi iş delege edebilmek. Ay o hata yapar diye korkup ya da ay onu anlatana kadar kendim yaparım deyip üst üste sırtımıza aldığımız yüklerden, onların altında ezilmeden kurtulabilmek. Bizler gibi iş odaklı ve işi yapan kişi odaklı bir mesleği olan herkes için iş delege etmek zor. Zaten delege edebileceğimiz kısım çok sınırlı. Bari burada biraz sorumluluğu paylaşıp insanların da öğrenmesine ve inisiyatif alabilmesine fırsat vermemiz lazım. Dolayısıyla biraz nefes alabilmemiz lazım. Kaydımızın sonuna gelirken e, kitaptan vurucu bir cümleyle kapanış yapmak isterim. Covey'e göre bu yengi için bir amaç, bir misyon, ikinci alışkanlığa bağlı kesin bir yön ve değer duygusu, başka şeylere hayır demeyi mümkün kılacak, içten gelen ateşli bir evet gerekir. Ayrıca özgür irade, istemediğimiz bir şeyi yapabilme gücü ve bir etki ya da arzunun değil, kendi değerlerinin hizmetinde olmak durumu da gereklidir. Evet, hayır demeyi mümkün kılan içten ve ateşli bir evet diliyorum hepimiz için. <laughs> Bir sonraki bölümde Etkili İnsanların yedi Alışkanlığı başlığına kaldığımız yerden diğer dört alışkanlıkla devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.